Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Vehicle Tycoon çekiyoruz. Selçuk. Yanımda Selçuk var. Selçuk, ne yapıyorsun? Oyun Selçuk bana video çektikten sonra bayağı bir öğretti oyunu.
Ama Kaan hiç kasılmadı.
Evet, hiç kasılmadım. Sırf sizin için oyuna girdim. Selçuk bana sadece oyunu öğretti. Bu kadar.
Başka hiçbir şey yapmadı.
Başka hiçbir şey yapmadık yani. Şuradan Titan'ımı alayım hemen. Allah Allah, gireceğim evime. Benim şu an 17 binim var. Evimi ilk önce halletmem lazım benim.
17 bin mi?
17 bin.
Oha.
Mini Cooper'ımızı aldık. Şöyle. Şunu da alalım.
Oğlum 17 binim vardı. 5 kan kaldı.
Bunu alamıyoruz işte. <laughs> Fake attım lan. Hayır, özür dilerim. Lan küfür değil ama. Ya, bu kanalda küfür yok. Bu kanalda küfür yok. Küfürlü videoları zaten atmıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Birazcık para kasacağız oyunda. Keşke arkadaşlar sizin için para kasarak gelseydim oyuna.
Oğlum
Arkadaşlar oyunu durdurayım. Sadece oyunu durdurup para kasayım, ondan sonra arkadaşlarla beraber olalım mı?
Okey.
Oyunu durduruyoruz ve şey olunca, kasılınca videoya devam ediyoruz. Görüşürüz.
Ay, kapatma da video.
Evet arkadaşlar. Şimdi şey yaptım. Kasmadım ama Selçuk'la yarışa gireceğim için videoyu başlattım.
Tamam, ben geldim.
Sen yenilsene ya, ben para kasmam lazım.
Tamam. Benim arabam yok oğlum. Dur, kırmızı.
Bu arada arkadaşlar hile yapmıyorum. Ben birazcık kasayım böyle. O yüzden sonra videoyu başlatacağım. Ondan sonra benim param olunca artık Selçuk'la yarışacağız doğru düzgün. Selçuk beni geçmeyecek.
Ama en geri.
Ben de onu geriden geçmeyeceğim.
Oğlum arabanın şeyi diye biliyorum. Benim fazla değil. Başladı ya şu an, haberin var mı?
Değil.
Başladı.
Başlamadı.
Ha tamam. Başlasın. Hadi go. Sen ilerle. İlerle.
Ama checkpointler gözüküyor bende. Ve yarışıyoruz Selçuk'la. Selçuk bana fark atıyor. Evet. Yine aynı. Fark atmasana Selçuk ya.
Ben
Hemen yeneceksin ki ya. Selçuk beni yener ya. Geçeceksin değil mi Selçuk? Geçeceksin değil mi? Ey!
Al.
Gel beklemezsen küseriz ya sana. Arkadaşlarla küs. Tamam dur dur.
Dur. Oraya girmeyeceğim. Mavi yere girmeyeceğim. Hadi
Tam burada bekle, orada bekle.
oraya girmeyeceğim.
Gitme Selçuk ya. Gitme gitme.
Eğer sana yalanla dislike atarım. Arkadaşım beni geçebilirse dislike atarım.
Küserim.
Girersin yani.
1000 lira verdi. Evet arkadaşlar, videoyu durdurup para kasmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Selçuk başka birisiyle yarışıyor.
Değil.
Şimdi ben de 18 binim var benim. 9 bilmiyorum ama en başında kaç şey oldum. Şu an 18 binim var yani. 9 binden 18 bine çıktım.
Adam
19 bin.
Abi çirkin kaldım ya. Neden böyle yapıyorsun? Aa, adam arabadan indi. Aa, adamın arabası takılı.
Evet arkadaşlar, adil bir yarış.
Çok adi.
Evet arkadaşlar, 20 bin olmama çok az kaldı.
Yani bir şey diyeceğim. Arabasını takılı ya. Hemen araba bastım
Evet, 20 bin oldu arkadaşlar. Tabii 20 bin yaptım.
Araba al. Hemen kendine araba al. Kendine
Hı. Ben kendi dükkanımdan alacağım arabayı. Böyle giderek süreyim.
al.
Hem para kasmış olurum.
Baksana ya.
Ya dolasa dolsa aynı yere geldim ya.
Yemin <laughs> gördüm.
Yemin ederim dolsa dolsa aynı yere geldim.
Dedim bana.
Bak orada. Çarpma! <laughs>
Ya
Arkadaşlar Selçuk bana çarpıyor. Videomuzdan 5 dakika. Burası mı benim?
Senin yerin burası. Ben araban 25 bin olmuş. Biraz daha kasmalıyım.
Bundan 22 binim var.
Keşke ben senin şeylerini alabilsem.
Nelerinde?
Arkadaşlar şeylerin arabasını çekebilsem.
Keşke ya. Güncelleme gelsin Roblox'a, öyle bir şey olsun bu oyunda. Harbiden ama.
Aa, beni bulsana.
Ne?
Dükkanın içinde. Ama nerede? Araban değil.
Tamam kanka, parayı kasıp geliyorum. Ya da şimdi geleyim. Seni bulayım da 11 Robux var. Benim şeyim burası değil, değil mi?
Oradasın. Şimdi bakalım ben bulabileceğim.
Buraya çekmişsin arabanı, gördüm. Burada 4000'lik var.
Gördüm.
Alttan ayaklarım gözüküyor.
Buradasın. Buradasın ki Selçuk, çık buradasın.
Ay yok, arabanın içinde.
Çık.
<laughs> Bak.
Yalan, şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Mini Cooper'ın içindeydin. Gördüm bacaklarında.
Tamam, ne yapayım? Gölgede ben nasıl sövüyorum.
<laughs>
Bağırıyorum diye.
Şaka yapıyorum arkadaşlar.
Biliyorsun değil mi?
Burayı keseceğiz.
Kesme lan. Rezil edeceğim.
Gülüyorum ha. <laughs>
Arkadaşlar
Hop. Hayırlı uğurlu olsun.
ben Kaan'ı kestirmeyeceğim o kısmı. O yüzden Kaan'ı rezil edeceğim.
<laughs>
Zorla kestirmeyeceğim orayı.
Evet arkadaşlar, Selçuk'la şakalaşıyoruz. Şakalaşıyoruz. Çok ses geliyor, çok ses geliyor.
Ben seni başka birisi sandım. Oğlum üstümde Esat diye birisi var.
<laughs> Selçuk sana bug yaptıracak ha.
Arabamın üstünde. Arabaya çarpınca araba adam
Hadi be, çıkamadım.
Oğlum adam yapıştı lan arabama, çıkmıyor.
Final arabadan çık.
Şimdi hızlı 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 gideceğim.
İn, in. Selçuk rampanın oraya gelsene. Dışarıdaki rampanın oraya gelsene.
<laughs> Arabam gitti, adam hala burada. Ben go kart aldım.
Go kart mı? Selçuk şey gelsene. Aa, bug buldum lan.
Auto drift yap. Ne bug'ı?
Arkadaşlar bug oldu.
Ne bug'ı?
Burada şey çıkınca hemen parayı alıyorum.
Ne? Ne çıkınca?
Bak. Bak burada para çıkıyor ya, buradan zıplayıp ben parayı alıyorum. Bug yani.
Tamam. Ben çok güzel bir şeyle geliyorum senin yanına. Beni vere vere.
Beni görmek istiyor mu? Arabamın üzerinde zıplıyorum. Arabam buradan çıksın diye.
Ama go kartçı.
Yarış yapak mı?
Ha?
Go kartını çağır sadece, go kartını.
Go kart mı?
Go kart geçer ki beni.
Geçemez.
Geçer.
Bak seninki 25 bin buradayım. Aramızda 2 kilometre fark var.
Belki geçersin ama senin bilgisayarın kasmıyor ki. Benim tabletim kasıyor. Geçersin ki sen beni.
GTR alayım mı?
Alma ya.
BMW alayım.
BMW al o zaman.
Bak. Sesi yükseltme.
Tamam.
Efe'de kaç kasıyor?
143.
Yoo! Benimki.
Gel şey seçeyim mi? Corvette.
Kanka yok, 171 basıyor Corvette. Ezberledim Corvette'i.
Seçeyim mi?
Kanka yok ya. Yok ya.
Seçeyim mi?
Kanka sen yarış senin oraya kadar gideceğiz, tamam mı? Kim kazanırsa.
<laughs> Öyle bir şey mi?
Evet. Var.
Sen
Hadi.
Ben geldim.
Isınlanma ama. Tamam mı?
Ben geldim.
Isınlandın gördüm. Isınlandın. Isınlandın. Tam gelmeyeceğim ki. <laughs> Arkadaşlar.
İstersen ben videoyu kapatayım.
Arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum. Şöyle. Arabamı Selçuk gel benim garajıma. Arabamızı park edelim.
Geleceğim dur. Arabam çok yavaş gidiyor. Başka bir araba seçeceğim. Geliyorum dur. Bekle, ben videoyu kapatma.
Araba yerleştireyim şuraya.
Geliyorum. Kafa attım.
Şşt.
Lan neredesin?
Kendi galerimdeyim Selçuk.
Nerede olabilirsin? Tamam. Easy. Onun yerini gördüm.
Yani o kadar metre arabayla mı gidiyorsun Selçuk? Selçuk ne yapıyorsun ya? Arabam gitti. 100 milyonluk GTR gitti.
GTR. GTR değil ki.
GTR bu.
<laughs> Çakma GTR.
Falan.
Bak şu an asıl GTR'ı göstereyim. Bu asıl GTR budur. Gördün mü? Asıl GTR dediğimiz bu. Ve bunu beyaza boyuyorum oldu.
Ya Selçuk park et yanıma. Yanıma park et.
Vurayım mı?
Ay, vurma vurma. Vurma. Abi arabamı.
Al o altın. Altına.
Park et Selçuk.
Yanık.
Burada videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Video 11 dakika oldu. Ya hala arabamı itiyor. Neyse. Arabanın önüne geç Selçuk. Şöyle bir poz verelim. Şurada. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. <laughs> Ne yapıyorum? Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve bye bye.